ICTMEDIATV'den herkese günaydın. Bugün 22 Kasım Salı. Ben Erkan Soylu, sabah gündemiyle karşınızdayım. Meta'nın şüpheli yetişkinlerin gençlere mesaj atmasını engellemek için Facebook'ta 16 yaş altındaki kullanıcıların varsayılan gizlilik ayarlarını otomatik olarak değiştireceği ve şüpheli yetişkinleri tanıyor olabileceğiniz kişiler kısmında engelleyeceği, Instagram'da ise genç profildeki mesaj butonunun kaldırılmasının test edeceği bildirildi. İngiltere Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Jon Cunliffe, FTX'in iflasının kripto sektörüne düzenleme getirme ihtiyacını gösterdiğini söyledi. Kripto dünyasının finansal sistemini tehdit edecek kadar büyük veya ana akım finansla yeterince bağlantılı olmadığını ancak hızla geliştiğini belirten Cunliffe, daha istikrarsızlaştırıcı etkiye sahip olabilecek bir kripto şokunu önlemek için düzenleme getirilmesi gerektiğini ifade etti. Dünyanın en büyük sözleşmeli yonga üreticisi TSMC'nin kurucusu Morris Chang, TSMC'nin Arizona'da inşa ettiği ve 2024'te üretime başlaması hedeflenen 12 milyar dolarlık fabrikasında gelişmiş 3 nanometrelik çipler üretmeyi planladığını açıkladı. ESET Research, ESET'in gelişmiş kalıcı tehdit gruplarının faaliyetleri hakkındaki bulgularını periyodik bir genel bakış sunmayı amaçlayan ESET APT etkinlik raporu yayınlamaya başladı. ESET Research, Mayıs-Ağustos 2022 tarihlerini kapsayan ilk bölümde Rusya, Çin, İran ve Kuzey Kore bağlantılı tehdit aktörlerinin APT faaliyetlerinde herhangi bir düşüş görmedi. Ukrayna-Rus işgalindeki 8 ay sonra bile kötü şöhretli Sandown gibi Rusya çizgisindeki APT gruplarının yanı sıra Gamaredon, Invisible, Callisto ve Turla'nın ana hedefi olmaya devam ediyor. Havacılık ve savunma sanayileri, finans ve kripto para birimi firmaları ve borsaları Kuzey Kore ile bağlantılı grupların saldırı alanı olmaya devam ediyor. Sabah gündemini noktaladık. Gün özetinde görüşünceye dek hoşça kalın.